Kireç çok olunca tabii şey oldu. Aman bir şey olmaz, bir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yavaş sallayın. Sallarken yavaş sallayın güzel uşaklar.
Aha benimki de açılıyor hocam.
Açılıyor. Seninki de açılmaya başladı.
Ay şükür sonunda.
Evet.
Ben demek ki fazla kireç koymuşum.
Seninki de olmaya başladı. Oldu. Dur.
Oo hocam bakın.
Bitirdin sen.
Hocam bakın.
Tamam, senin deney tamamlandı.
Aa hocam benimki turuncu olmaya başladı.
Getir.
Benimki limonata oldu.
Bir de şundan koy içine.
Limonataya karşı rakip.
Koy. Renklendir biraz. Hadi renklendir onu. Hadi. Biraz renk koy. Heh.
<laughs> Benimki limonata oldu.
Tamam. Rengarenk olsun güzel ışık. Heh.
Hoca ben bunu limonata diye yuttururum insanlara.
Hocam Beril'inkini yapıversen.
Koy koy, renkli renkli olsun hadi.
Aynen dava açtı. Benimki de pembe oldu.
Hadi renkli koyun, renk koyun oradan.
Ben çok mutluyum sarıdan. Sarı çok güzel oldu.
Tamam. Heh.
Aa evet renkli.
Tamam.
Bayağı bir ısındı.
Heh. Koyun ondan. Şundan koyun.
Hocam biraz daha şey koyayım mı? Biraz daha açılması için.
Seninki oldu. Seninki oldu. Tamam.
Değil mi tamamen?
Tabii. Deney.